Evet sevgili izleyenler, bugün Dünya Emekçi Kadınlar Günü demiştik. 8 Mart nedeniyle mesaj yayımladı. Kıbrıs Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Doktor Ahmet Savaşan da bir halkın kadınlarının aldığı eğitim kadar ileri sosyal, kültürel, ekonomik yaşamdaki rolü kadar diğer önemli etmenlere de değinen Savaşan, 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü için gördüğü değer kadar çağdaş olunduğuna vurgu yaparak şu mesajı yayımladı.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün kadın haklarının savunulması ve toplumdaki konumlarının iyileştirilmesi, eşit hak ve özgürlüklere sahip olunması adına bütün insanların üzerine düşen görevleri unutmaması ve toplumsal bilincin diri tutulması için önemli bir gün olduğuna işaret eden Kıbrıs Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Doktor Ahmet Savaşan, ait olduğumuz medeniyetin kadına değer ve statü vermede öncü olmasına rağmen ne var ki bugün kadına yönelik şiddet ve ayrımcılık konusunda dünyada olduğu gibi ülkemizde de önemli sorunlar yaşanmaktadır ifadelerini kullandı. Kadına yönelik şiddetin tüm dünya kadınlarının en temel sorunlarından biri olduğunun altını çizen Ahmet Savaşan, bu sorunla mücadelede bireysel ve toplumsal olarak her birimize önemli görevler düşmektedir. Bu görevlerin başında cinsiyet ayrımcılığının kadına yönelik şiddetin karşısında durmak ve kadınlarımızın toplumsal, ekonomik, siyasi hayatın içinde temel aktörlerden biri olarak hak ettiği konuma gelmesi için mücadele etmek gelmektedir dedi. Kadın ve erkeğin gerek sosyal, kültürel, ekonomik, siyasal alanda gerekse aile ortamında birlik, beraberlik ve dayanışma içinde olması gerektiğine işaret eden Ahmet Savaşan, kadın annedir, çocuklarının ilk öğretmeni, ilk rehberi, yol gösterenidir. Bu güzel ülkenin kurulmasında ve bağımsız bir şekilde varlığını sürdürmesinde her türlü zorluğun üstesinden başarıyla gelen anne, kardeş, eş, dost, öğretmen, asker, bilim insanı ancak her şeyden önce birey olma adına büyük mücadeleler veren kadınlarımızın 8 Mart Kadınlar Günü'nü içtenlikle kutluyorum dedi.